Samsung Galaxy'nin yeni üyesi Galaxy Z Flip üç beş G ile tanışmaya hazır mısınız? Karşınızda şık tasarımıyla tüm dikkatleri üzerine çeken Samsung Galaxy Z Flip üç. Yeni Galaxy Z Flip üçün içindeki saklı gücü hissedin. Telefonunuzun güçlü Snapdragon işlemcisi ve sekiz gigabaytlık RAM donanımıyla her anın keyfini doyasıya çıkarırsınız. I P X sekiz korumalı suya karşı dayanıklı yapısı ve yüz yirmi hertz ekran yenileme hızıyla da nerede olursanız olun eğlenceden asla ödün vermezsiniz. Çığır açan kompakt tasarımıyla Galaxy Z Flip üçü katladığınızda cebinizde veya çantanızda rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Üstelik birbirinden özel göz alıcı renkleri ve eşsiz güzelliğiyle tarzınızı tamamlayabilirsiniz. İstediğiniz an, istediğiniz yerde, istediğiniz gibi selfie. Galaxy Z Flip üçün gizli menteşesi size telefonunuzu istediğiniz açıda katlamanıza ve kilitlemenize olanak sağlar. Böylece en iyi açılardan ödün vermeden en havalı selfie'leri ellerinizi kullanmadan çekebilirsiniz. Gelişmiş kapak ekranının rahatlığına hoş geldiniz. Yeni Z Flip üçün geliştirilmiş kapak ekranıyla uygulamalarınızı ve telefonunuzu kontrol edebilir, kolaylığın tadını çıkarabilirsiniz. Hatta kaçırılmayacak anlarda pratik bir şekilde selfie bile çekebilirsiniz. Şıklığınızla göz kamaştırmaya hazırlanın. Katlandığında konforlu bir tutuş için hafif ve ince tasarıma sahip olan Galaxy Z Flip üç ile gözler hep üzerinizde olacak. Üstelik rengarenk kılıf seçenekleriyle de şıklığınıza şıklık katabilirsiniz. Samsung ekosistemiyle tarzınız daha da katlanacak. Galaxy Z serisini yeni Galaxy Buds iki ve Galaxy Watch dört ile eşleştirin. Hem tarzınızı hem eğlencenizi katlayın. Ayrıca Samsung Galaxy Z Flip üç, Gmail, YouTube, Google Play ve diğer Google uygulamalarını kolay ve sorunsuz bir şekilde kullanmanızı sağlayarak Google deneyiminizi benzersiz hale getiriyor. Lansmana özel büyük değişim kampanyasını kaçırmayın. Eski telefonunuzu getirin, Galaxy Z Flip üçe avantajlı ek takas desteğiyle sahip olun. Kompakt tasarımın zarifliğini ve gücünü yansıtan yeni Samsung Galaxy Z Flip üç ile siz de hayatı ikiye katlamaya hazır olun.